Merhaba.
Merhaba. Ne o İpek? Yeni elbise mi aldın?
Satın almadım Sevimcim. Çok pahalı bunlar. Hediye.
Hediye mi?
Hı hı.
Kimden?
<laughs> Kenan Pars'tan. Ne oldu Sevim? Yoksa hediyeyi kabul etmekle...
İyi etmedin İpek. Bu elbiseyi yarın götürüp o adama geri vereceksin.
Nasıl yaparım bunu? Saygısızlık olur. Ayfer Hanım müşterilere nazik davranmamızı emretti.
Nazik davranmanın da bir haddi vardır. Her şey senin düşündüğün kadar basit değil. Seni ilk gören bir adam binlerce liralık hediye veriyor. Bunun karşılığında senden ne isteyeceğini hiç düşündün mü?
Haklısın. Budalanın biriyim ben.